Arkadaşlar merhaba.
Lan niye beni takip etmediniz ya?
Yine Mehmet'le bir videodayız.
Bütün dürbünü şey yapmışsınız ya.
Umarım güzel bir video çıkar. Burası benim, haberiniz olsun.
Yanında adam indi o. Bir sürü adam indi.
İzlemeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Amına koyayım bir sıçtı.
Abi bir tane AVM'yi sal.
Bu AVM benim, gerisi
Sıçtık sıçtık. Amına koyayım sıçtık. Amına koyayım yeni set aldım. Yeni set aldım. Bu yeni sette klasik modda daha bir kill almadım. İki maç yaptık daha bir kill almadım ya.
Adam var.
X var bende. İhtiyacı olan gelsin. Ona dürbün vereyim. Bende tabanca var. Bayram olursa herkes oraya koşsun, tamam mı? Aa, dibimde adam oldu kesin şu an. Aha mini geldi.
İyiyim kanka. Adam yumruklu.
Amına koyayım. Bayram var mı yok.
Bir tane daha vardı, onun oldu. Ha, vurmuş.
MK. Allah'ıma MK. MK çıktı bende. Bu adam olan eve puşluyor.
Tamam biraz sessiz ol Allah aşkına ya.
Anana.
Nerede?
Geliyorum ben, geliyorum ben. Koşun koşun koşun.
Adam senin çatının oradan nasıl vurdu oğlum? Gel.
Gel gel.
Tamam, yok kimse yok.
Yani hiç veremem kardeşim. Dur şunu alayım. Hı, can basmam lazım.
Abi siz YouTuber mısınız?
Evet ben YouTuber.
Anlamadım.
Vallahi billahi YouTuber.
Bize mi diyorsun?
İnanmıyorsan git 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 araştır. YouTube kanalları var lan.
Ben sana sormuyorum bak.
Buralar. Ya ben sana doğruyu söylüyorum. Var diyorsan var.
Tamam biraz
YouTuber.
Sen git bak.
sus ol, ben sana sormuyorum.
Doğru söylüyor, doğru cidden abi.
Evet Yunus. Ben takip ediyorum. Oyun sezon setini aldım. Benim burada ejderha seti var, alın.
Marked an enemy's death crate. Watch out! Watch out!
Adam şu evde.
Hazır seti var burada. Gelin alın. Ben kendi setimi bıraktım.
Ya sesini yapacağım bak.
Elhazır setini aldım. Oo. Aha burada 4-8 çıktı.
4 numara bana gelsene.
Lan ben burada beklerken siz orada mı ölüyorsunuz? Bekleyin geliyorum. Onu nereye sıktı o?
Bekle bomba. Fırla.
3 kişiler.
Fırla çık.
Allah'ım 3 kişiler. 3 kişiler.
Abi bana alabilir misiniz?
Lan gelin benimle ilgilenin. Gelin benimle ilgilenin. Anana ya. Ya ben böyle işte amına. Lan kazaya çıktım. Dur adam bildireceğim bekle.
Abi ölüyorum. Abi ben öldüm.
Hadi oyundan çıkın.
Mehmet tut. Mehmet tut.
Abi işaretleseniz adamları.
Hayır hayır. Önünüzde var. Hangarda var. Hangarda var. Bekliyor kutu arkası.
Ona 2 tane vurdum abi ben.
Watch out!
Atıyorum da şu evin orada bir yerde bu. Başta.
Düşman görüldü.
Alan oyna alan.
Düşman görüldü.
Biz alandayız oğlum zaten.
Bu adamlar bence mantarda. Mantara bir bomba atıyorum. Mantarda mı abi?
Tavalayacağım. Bitirme. Tamam. Aşağıda. Aşağıda aşağıda. Sesi geldi aşağıda.
Tava yok ya abi bende.
Yumruk at. Lan. Ceyhun. Ceyhun ne yapıyorsun ya?
Adam tek yedi ya. Body vurdum.
Vurursan yumruk atacaktın sen. Evet. Evet. Bugünlük bu.